Arkadaşlar Onur ile The Lab serisine ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda OlymposGamer'dan Uğur abi var. Merhaba Uğur abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz. The Lab oynuyoruz. Biraz bahset istersen oyundan Onur.
Abi şimdi bu The Lab şöyle adam Doktorcuk diye biri var.
Evet.
Karşımızda şaltere basarak değişik değişik oyunlar oynayabiliyoruz. Her oyunun kendine has bir özellikleri var.
Evet.
Özellikleri yaparak puan kazanabiliyoruz. Sıralamaya girerek en sonunda ödül veriyor bize ilk sıralamaya.
Evet. Peki şu anki oyun nedir?
Şu an elinde bir çapa olacak. Bunu insanlara ateş edeceksin abi.
Evet, sağ klik.
Evet, sağ klikle basılı tut, adama saldır.
Allah vuruyorum da bir şey olmuyor. <laughs>
Vur ya. Sana puan geliyor öyle. İlk şey
Total fired diyor. O mu?
Ne?
Nereye puan geliyor? 683 oldu.
Alta bak. Oraya değil ya. Altta level kısmına bak.
Yok, oradan bana bir şey gelmedi.
90 falan yazıyor bende.
Ama bende sağ tarafta yazıyor.
He, total fight daha.
Aynen.
O kaç senin? O da aynı tabii daha da.
1268.
Benim 1300 bilmem ne.
Ama bunlar bana vurmuyor nedense.
Ben şu an 10-15 kişiyle kapışıyorum ya. Şurada bayağı önümde 2-3 kişi, 4-5 kişi var.
Ama fena vurmuşum demek ya. Abi bunlar şey kaçıyor ama.
Kaçsın ya.
<laughs> Hatta
İlk sıralamaya girebilirsek iyi olacak aslında.
kaç oldum ben? 2000 oldum.
Oha, ben de 2000'im. Oha.
Ama hala piyasada yokum.
Evet.
<laughs>
Köşedekine saldırın beyler. Ya saldırma bana ya.
Parmağım koptu yalnız var ya.
Ben basılı tutuyorum ya.
Ben basılı tuttum mu olmuyor bende ya.
<laughs> Ben de... Aa, 3. sıralamadayım. Hadi hadi iki.
Bana bak, kar topu mu atıyoruz?
Evet.
Ben çok fail oldum abi.
Sen ne yapıyorsun sen?
Ben sağ klik şey yapıyordum.
Abi.
Abi ben 2 saatten beri sağ klikle şey yapıyorum. Adamlara vuruyorum.
Allah'ım ya.
Ha,
Bak bunda bir şey kazmayla elması alıp getiriyorum buraya, tamam mı?
nereye? Sana mı?
Tabelaya basıyorsun sonra elması.
Bir daha söyle.
Arkandaki tabela var.
Tamam.
Ona yerdeki elmasları alıp ona getireceksin.
Aa, çok hızlı aldı şerefsiz. Sade elmas mı?
Evet, ya elmas al, ondan sonra götür şeye bas, pistona bas. Lan.
Ben içeride kaldım, hoppa çıktım.
İlla götürmen lazım diyor.
Ben sanırım elmas bulmadım.
Oraya git. Ben elmas topluyorum valla.
Altın falan var ya yerlerde.
Altın da toplayabilirsin, fark etmez. Kömür de toplayabilirsin, hiç fark etmez.
Ama onları almıyor nedense.
Nasıl ya? Ben de alıyorum.
Full diyor.
Ama bir tanesini aldıktan sonra götürmen lazım.
Anladım. Nereye koyuyoruz?
Hiç koymana gerek yok. Şeye butona basınca o gidiyor kendisi.
Allah. Evet arkadaşlar, büyük bir fail.
Sen
Olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok.
acemiyiz tabii biraz.
Aynen.
Yeni bence. Evet.
Benim şeyim kırıldı. He, zaten şey bitmiş.
Bundan bir puan alamadık herhalde. Ben 2 puanım var.
Ben bir tane bırakabildim ya.
<laughs>
<laughs> Ya diğer...
Ne yapacağım ama kardan yapmayı biliyorsun değil mi?
Evet. Evet. Yani çocukluktan beri yapmışızdır.
Hayır, bu oyunu da biliyor musun?
He, bu oyunda bilmiyorum.
Allah.
<laughs>
İki tane toplayacaksın yerden. Kürekle.
Tamam topladım.
Topla. Şeyi kır, bal kabağına. İki tane koy. Bunu koy.
Yer kar mı koyacağız yere?
İki tane kar koyacaksın. Üstüne bal kabağını koyacaksın kafası olarak.
Tamam, hop.
Şöyle. Tak. Bitti.
Hop, ben de yaptım bir tane.
Güzel. Ben ikinciyim şu an. İkinciyim hala. Güzel.
Allah'tan yay gelmedi ya. Yay gelse benim fail. Biliyorum.
Yay gelse harbiden senin fail olabilirdi.
Çok güzel.
Ben ikinciyim ya, güzel.
Aa, ben kafasını koydum. He, bitti sandım ben. Pardon.
İlk üç sıralamaya gireceğim ben bu. Aa, oyun kastı. Hayır. Kendine gel, kendine gel. Evet.
Hop, ben de bitirdim. Millet kaç tane yapmış acaba?
Üçüncü. Vallahi bilmiyorum, ben 6 tane yaptım herhalde. Ama ilk sıralamadan çıktım şu an. Ama benim neden size oyun
Ben adama bak. Adam benim kartopumu şey yaptı. Şerefsiz.
öyle oluyor ya.
<laughs> Hoppa.
Kasa atıyorlar.
KS.
Evet.
Ben kaçıncı olmuşum?
Dördüncü. Sen beşincisin herhalde.
Güzel mi? Yani.
Yani sıralamaya giremedik. Ben de giremedim. <laughs> Olsun.
<laughs> Olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bitti galiba.
Evet, bitti. Bende de aynı şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, serinin daha erken gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Günde <laughs> 2 video falan gelebilir yani.
Aynen. Kapatalım mı abi?
Aynen, sonlandıralım istersen. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.